Naturel. Naturel. İlaç değil, doğal direnç. İlaç değil, doğal direnç. İlaç değil, doğal direnç. Naturel. Limon ve sarımsak kürü. Naturel. İlaç değil, doğal direnç. İlaç değil, doğal direnç. Naturel. Limon ve sarımsak kürü. Naturel. Naturel. İlaç değil, doğal direnç. Naturel. İlaç değil, doğal direnç. Limon ve sarımsak kürü. Naturel. Limon ve sarımsak kürü. Naturel. Limon suyu ve sarımsak kürünün muhteşem faydaları. Bu iki doğa harikası bitkinin bir arada kullanılmasıyla bir mucizevi şifa kaynağı oluşuyor. Damar sertlikleri, damar yağlanması, damar tıkanıklıkları ile tansiyon gibi hastalıkların kalıcı olarak iyileştirebiliyor. Ayrıca zayıflamaya da etkisi de var. Biz de sizler için bu mucizevi faydaları olan kürü araştırdık. Limon ve sarımsağın faydaları saymakla bitmez. Naturel. Bir de bu iki besinin bir araya geldiğini düşünün. Naturel. Ortaya tam bir şifa deposu çıkıyor. Naturel. Özellikle otuzlu yaşlardan sonra sigara, alkol gibi alışkanlıkları sarımsak ve limon suyu kürü sıkça yapmaları gerekiyor. İlaç değil, doğal direnç. Naturel.
İşte faydaları. Bu kürün en önemli faydalarından biri bütün damar iltihaplarını tedavi eder. Tıkanan damarları açar. Damar sertliklerini ve hipertansiyonu engeller. Her çeşit romatizmal ağrıları geçirir. Kireçlenmeyi engelleyerek eklem yüzeylerinin yenilenmesini sağlar. Naturel. Kolesterolü düşürür. Zararlı yağların yakılmasını sağlayarak zayıflatır. Naturel. Vücudun bağışıklık sisteminin sağlığı açısından çok etkilidir. Naturel. Ve her türlü alerjiyi, özellikle de damarsal kökenli ve strese bağlı cilt alerjisini kökünden önler. Vücudu toksinlerden arındırıcı, arındırıcı etkisi vardır. Naturel. Vücudunuz gençleşir. İlaç değil, doğal direnç. Limon ve sarımsak kürü. Naturel. Naturel. Vücuttaki şişkinliği gidererek dokularda ödem oluşmasını engeller. Naturel. Böbrek ve safra taşlarını eritir. Naturel. Felç ve inme riskini azaltır. Naturel. Beyin hücrelerini ve tüm sinir sistemini yeniler. Naturel. Kalp krizi riskine karşı Kalbi güçlendirici etkisi vardır. Evet sevgili dostlar, bu mucizevi karışımı nereden alabilirsiniz? Naturel Mehmet Taşkavak. Naturel Mehmet Taşkavak, geleneksel yöntemlerle üretilen bu natürel yüzde yüz doğal butik ürünlerini Mehmet Taşkavak. Bu videonun altında telefon iletişim bilgileri olacak, telefon bilgisi olacak. Facebook'tan Mehmet Taşkavak. Mehmet Taşkavak bir telefon kadar size yakın. Bu mucizeyi mutlaka deneyin derim. Mehmet Taşkavak. Facebook'tan mutlaka ekleyin. Bu videonun altında bilgiler, bilgiler olacak. İlaç değil, doğal direnç. Evet sloganımız, evet sevgili dostlar, sloganımız ilaç değil, doğal direnç. Mehmet Taşkavak. Natürel yüzde yüz doğal butik ürünler. Evet sevgili dostlar, her güzel şey bir gün bitiyor. Şifa Allah'tan. Beni de tüm sosyal paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber birleşik olarak takip edebilirsiniz. Bu videoyu paylaşabilirsiniz. Paylaşarak, yorum yaparak ve beğenerek, iyi veya kötü yorum yaparak ve beğenerek bana destek olmuş olursunuz. Özellikle Instagram'dan mutlaka takip etmeye çalışın. Gurme YouTuber Birleşik. gurme youtuber nokta com web sitemiz. Yalçın Avcı. Gurme YouTuber. Her şey gönlünüzce olsun. Bu bilgiler, bu destekleriniz boş olmayacaktır. Mutlaka sürpriz hediyelerle, sürpriz bilgilerle size geri dönecektir. Gurme YouTuber. Her şey gönlünüzce olsun.